Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda ne anlattık? Güvenirlik, geçerlik, kullanışık bu kavramlar neler? Bunların alt başlıkları neler? Hepsiyle ilgili ayrıntılı, detaylı bilgi vermiştik aslında. Ne demiştim size? iki ya da üç soruyu cebinize koydunuz. Çünkü o şemaya tam anlamıyla hakim olan biri iki üç soruyu cebine koyar. Ancak bu konuyla alakalı dört soru çıkıyor. Bazen de beş sorunun çıktığı yıllarda oldu. Eğer o dördüncü, beşinci soru gelirse bu soruları biraz daha ayrıntıdan soruyorlar. İşte o ayrıntıya, detaya gireceğiz. Aslında ayrıntı dediğimde oradaki o şemanın dışındaki başlıklar. Yoksa çok da ayrıntılı, detaylı bir şey anlatmayacağız. Yani güvenirlik belirleme yöntemlerinden bahsedeceğiz. Geçerlik belirleme yöntemlerinden bahsedeceğiz. O alt kavramları biraz daha detaylı bir şekilde açıklayacağız. Dolayısıyla arkadaşlar o şema çok önemliydi. Yani o şemayı tam anlamıyla hakim oldum. Şimdi bunun üzerine bilgiler koyacağım. Aynı zamanda bu bilgileri koyarken de o konuları aslında tekrar etmiş olacağız. İkinci kez anlatmış olacağım. Şimdi tekrar güvenirliğe dönüyoruz. Hani en başta bahsetmiştim ya size, teker teker açıklamıştım. Şimdi ne yapacağım? Güvenirlik kavramından bir kez daha üzerinden geçeceğim. Güvenirliği R X ile gösteriyorduk. Peki güvenirlik neydi? Tanımı neydi? Hemen hataları düşünelim. Hangi hatalar güvenirliği düşürüyordu? Üç tane hata vardı hatırlayın. Sabit hata, sistematik hata, tesadüf hata. Bunlardan hangisi güvenirliği düşürüyordu? Aynen öyle, tesadüf hata. Eğer tesadüfi hata güvenirliği düşürüyorsa, e, işin içerisine tesadüf hata karışmadığında neyi söyleyebilirim? E, güvenilir olduğunu. Dolayısıyla birinci tanımımız buydu. Tesadüfi hatalardan, tesadüfi hatalardan arınık olma derecesidir. Hatalardan arınık olma derecesidir diyebiliriz. Bu arada bundan sonraki konuları anlatırken de hep tesadüfi hatalardan arınık olmadan bahsederken T H A ile kısaltalım. Tesadüf hatalardan arınık olma aklınıza kalsın. İkinci tanımımız şuydu. Şunu söylemiştik. Ölçülecek özelliğin gerçek değerini yansıtma becerisidir. Bu ne demek acaba? Bu şu demek arkadaşlar. Emre sınava girdi. O sınav sorularının içerisinde Emre'nin bilgisi kırk beş almaya el veriyor. Emre o sınava girdiğinde kırk beş alırsa güvenilir olduğunu söyleyebiliriz. Peki o sınavdaki sorular Emre'nin işlediği yerden mi geldi, işlemediği yerden mi geldi? Bununla ilgileniyor muyuz? Hayır, ilgilenmiyoruz. Burada sadece ilgimizi çeken Emre'nin o sınavdaki bilgisi kırk beş almaya el veriyordu ve gerçekten sınav sonucunda kırk beş aldı. Bu durumda güvenilir bir ölçme işlemi gerçekleşti diyebiliriz. Dolayısıyla ikinci tanımımızda yazalım. Gerçek değeri, ölçülecek özelliğin aslında gerçek değerini yansıtma becerisidir diyebiliriz. Yansıtma becerisidir ya da derecesidir diyebiliriz. Ölçülecek özelliğin gerçek değerini yansıtma becerisi ya da derecesidir diyebiliriz. Geldik üçüncü noktaya. Ne demiştim size? Güvenirliğin, geçerliğin bir katsayısı vardı. Kullanışın katsayısı yok demiştik. Peki güvenirliğin bu katsayısı kaçla kaç arasında değer alabiliyordu arkadaşlar? Minimum sıfır, maksimum bir olabilir demiştik. Yani sıfırla bir arasında değer alabiliyordu. Biz buna bakarak güvenilirdir ya da güvenilir değildir yorumunu yapmıyorduk. Şu yorumu yapıyorduk. Güvenirlik yüksektir ya da güvenirlik düşüktür yorumunu yapıyorduk. Peki bire doğru yaklaşıyor olması bu sınavın nasıl bir sınav olduğunu gösterir? Güvenilir bir sınav. Sıfıra doğru yaklaşıyor olması ise güvenirliğin düştüğünü gösterir. O zaman ben burada şunu söyleyeceğim. Eğer güvenirlik katsayısı artı bire yaklaşırsa güvenirlik artar. Sıfıra doğru yaklaşırsa güvenirlik azalır. Peki hocam bir sınavın kullanılabilmesi için bu değerin en az kaç olması gerekir? En az sıfır virgül yetmiş olmasını isteyeceğiz. Yani asgari sınırımız bu olsun. sıfır virgül yetmişin üzerinde ise güvenirliğin yüksek olduğunu söyleyeceğiz. Hocam yetmiş bir güvenilir, altmış dokuz güvenilir değil. Öyle mi yorumlayacağım? Tam olarak öyle değil. Yani burada bu yetmişi bahsediyoruz ama bu yetmiş kabul edilebilir seviye. Ben bire yakın olmasını isterim. seksen üstü, doksan üstü olmasını isterim. Ne kadar bire yaklaşırsa benim için o kadar iyi. Bunu unutmayalım. Güvenirliğin yüksek olmasından bahsediyoruz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bak şöyle sorular da geliyor. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Mesela güvenirlik katsayısını adam R X değerini sıfır virgül doksan veriyor. Buna bağlı olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir falan gibi sorular geliyor. Bu soruların seçeneklerinde, çeldiricilerinde şöyle bir ifadeyle karşılaşıyorsunuz. Güvenirlik sıfır nokta doksan sa o zaman yüzde on tesadüfi hata payı vardır gibi bir yorum yapın. Arkadaşlar böyle bir yorum yapamazsınız. Yani çeldiricilerde kesinlikle bunu ekliyorlar. Buna lütfen dikkat edin. Bu güvenirliğin yüksek olduğunu söyleyebilirsin. Evet, bunu söyleyebilirsin. Ancak güvenirlik katsayısı sıfır nokta doksan sa yüzde on hata yapılmıştır gibi bir yorum yapılamaz. Tamam mı? Buna da özellikle dikkat edelim. Onun dışında güvenirliğin hatayla olan ilişkisine dair sorular gelebiliyor. Yani hata ve güvenirlik arasında nasıl bir ilişki var diye soruyor. Arkadaşlar hata ve güvenirlik arasındaki ilişki sorgulanıyorsa bu ikisi arasında negatif bir korelasyon olduğunu söyleyeceksiniz. Yani hata miktarı artarsa güvenirlik ne olacaktır? Azalacaktır. Ya da tam tersi, hata azalırsa güvenirlik ne olacaktır? Artacaktır. Yani sınavda soruları teker teker incelerken oradaki ifadelerin birinde şunu gördük. Hata artıyor. Hatanın arttığına vurgu yapıyorsa sadece, çeşidinden bahsetmeksizin, sabit, sistematik, tesadüfi demeksizin hata artıyor gibi bir ifade varsa bu durumda siz ne yapacaksınız? Güvenirliğin düştüğünü söyleyeceksiniz. Ya da tam tersi, hatanın azaldığına vurgu yaparsa güvenirliğin arttığını da söyleyeceğiz. Ancak, ancak Burada çok önemli bir nokta var. Peki bu nokta ne? Bunu aslında hata çeşitlerini anlatırken size söylemiştim. Onunla ilgili bir tane de soru çözmüştük hatta tahtada. Eğer hangi hata çeşidi güvenirliği etkilemez diye soracak olursa hangi hatalar güvenirliği etkilemiyordu? Sabit ve sistematik hatalar. Bunu da unutmayın. Yani yalın haliyle hata artarsa güvenirlik azalır diyeceğiz. Ama aşağıdaki hata çeşitlerinden hangileri güvenirliği etkilemez gibi bir ifade varsa şıklarda sabit ve sistematik hatalara gitmeliyiz diyeceğiz. Bunu da kesinlikle unutmayalım. Önemli noktalardan bir tanesi. Onun dışında arkadaşlar güvenirlik sadece şu tanımlarla ya da buradaki bilgilerle halledilebilecek bir kavram değil demiştim. Güvenirliğin alt kavramlarını öğrendiğinde aslında güvenirliği öğrenirsin demiştik. Bu kavramlardan ilki neydi? Kararlılık. Kararlılık kavramı neydi? Kararlılık kavramı ölçme aracının zamana karşı dirençli olup olmadığını tespit etmek için kullandığımız bir kavramdı. Yani sınavın zamana dayanıklı mı? Tekrarlı ölçümlerde benzer sonuçlar veriyor mu vermiyor mu? Bunu ölçmeye çalışıyorduk. İşte bunu tespit etmek için hangi yöntemi kullanmamız gerektiğinden bahsedeceğim biraz sonra. Dolayısıyla ilk kavramımız buydu. Bunu açıkladıktan sonra hangi kavramdan bahsetmiştik? Tutarlılık. Yani sen tutarlılığı da bilmelisin güvenirliği biliyorum diyebilmen için. Tutarlılık ise şuydu: benzer bir sınav uygulandığında benzer sonuçlar elde edilmesiydi. Bunu nasıl tespit ederiz? Hangi yöntemle? İşte bundan da bahsedeceğiz biraz sonra. Hemen arkasından neden bahsettik? İç tutarlılık. İç tutarlılık neydi arkadaşlar? Soruların homojen yapıda olması, benzeşik olması, birbiriyle uyumlu olmasıydı. Burada farklı sınavlarla falan kıyaslama yoktu. yirmi soruluk bir sınav varsa o yirmi sorunun kendi içindeki uyumundan bahsediyorduk. Eğer sınavdaki soruların kendi içinden uyumundan bahsederse iç tutarlılık kavramı aklıma gelmeli. Onun dışında başka hangi kavramlarımız vardı? Objektiflik. Hatta bunu da kendi içerisinde iki başlıkta ele almıştık. Neydi bunlar? Puanlama objektifliği, puanlama objektifliği ve puanlayıcı, puanlayıcı objektifliği olmak üzere bunu da kendi içinde iki başlıkta ele almıştık. Eğer yazılı yoklama yapıyorsak, yani yaptığımız sınav uzun cevaplı bir sınavsa, bir öğretmenin verdiği puanla başka bir öğretmenin aynı sınav kağıdına verdiği puan değişebilir. Dolayısıyla burada o dengeyi sağlayabilmek için, herkesin aynı puanı verebilmesini sağlayabilmek için çeşitli önlemler almamız gerekiyordu. Bu önlemlerden biraz bahsetmiştik. Onun dışında bunu tespit etmek için de iki farklı yöntem vardı. Eğer bu yöntemlerden bahsedecek olursak biri puanlama objektifliği. Burada aynı ölçmeci aynı sınav kağıdını tekrar puanlıyordu. Yani çocukların kağıdını okudum. Aradan zaman geçti. Aynı sınav kağıdını ben bir kez daha okudum. Bu puanlama objektifliğiydi.
Ancak şöyle olursa çocukların sınav kağıdını okudum. Sonra bu yetmedi. Gittim okuldaki diğer matematik öğretmenine verdim. Hocam rica ediyorum şu matematik sınavını bir kere de siz okur musunuz dedim. Farklı bir puanlayıcı da aynı sınav kağıdını puanlarsa buradaki vurgumuz da puanlayıcı objektifliği oluyordu. Bundan da bahsetmiştik. Son kavramımız neydi? Güvenirliğe dair son kavramımız duyarlılık. Duyarlılık neydi? Duyarlılık şuydu. Ben buradaki tahtanın uzunluğunu ölçerken birim olarak kilometre kullansam mı daha hassas ölçüm yaparım, metre mi? Tabii ki metre. Peki metreyi mi kullansam, milimetreyi mi kullansam daha hassas olur? Milimetre. Yani birim küçülürse hassasiyet artıyor. Daha doğru bir şekilde tespit edebiliyorum. Daha doğru bir şekilde ölçebiliyorum. Peki bizim ölçme aracımız sınav kağıdıysa oradaki birimler neler? Oradaki birimler sorular ve o soruların puan değeri arkadaşlar. Dolayısıyla ben bir sınav yaptığımda beş soru sorarsam yüz puan üzerinden değerlendirdiğimi düşüneyim. Her soru yirmi puan olur. Öğrencinin alabileceği puanlar yirmi, kırk, altmış falan gibi gidecek. Ama eğer ben bu sınavı yirmi soruluk sınava dönüştürürsem her soru beş puan olacak. Dolayısıyla beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş gibi arada puanları da alabilecekler. Yani birim küçüldüğünde hassasiyet artar. Bu birimin küçülmesi de neye bağlı olarak değişir? Soru sayısının artmasına bağlı. Dolayısıyla duyarlılık deyince aklımıza bu gelmeliydi. Soru sayısını artırdığımızda birim küçüleceği için hassasiyet artar ve daha doğru bir şekilde ölçüm gerçekleşebilir. Daha güvenilir olur diyecektik. Ancak burada şunu da unutmayalım. Yani çocuğun yaşına ve seviyesine uygun bir şekilde tabii ki artıracağız. Artırdığın zaman güvenilirlik artıyor. Evet iyi hoş da sen gidip de ilkokuldaki çocuğa beş yüz soruluk sınav yapmayacaksın bunu öğrendiğinde. Çünkü bir noktadan sonra evet çocuk çözmeye başladı, başladı, başladı ama yaşına uygun değilse o kadar artırdıysan fazla çocuk ne yapacak? Sıkılacak. Sağına soluna bakacak, konuşmaya başlayacak, kopya çekecek. Bu tür durumların tamamı nasıl hatalara neden olur? Tesadüf hatalara. Peki tesadüf hata işin içine girerse ne düşer? Güvenilirlik düşer. O yüzden soru sayısının artması bir yere kadar güvenilirliği olumlu etkiliyor, bir yerden sonra olumsuz etkileyebilir. Bunu da kesinlikle unutmayalım. Bunların tamamından aslında bahsetmiştim ancak bir kere daha tekrar etmiş olduk. Şimdi işte bu kavramlarla alakalı olarak şundan bahsedeceğiz. Bunları nasıl tespit edebiliyoruz? Güvenilirliği belirleme yöntemleri neler? Bunları tek tek açıklayacağız. Arkadaşlar tahtanın şu sağ tarafına önce ana bir şema çizeceğim. Bu şemayı çizdikten sonra tek tek hepsini açıklamaya başlayacağız. Şimdi güvenilirlik belirleme yöntemleri diye güvenilirlik belirleme yöntemleri diye bir başlık atacak olursak bu güvenilirlik belirleme yöntemlerini öncelikli olarak biz iki başlıkta incelemeliyiz. Öncelikli olarak ikiye ayıracağız. Buradaki ayrım neye göre olacak? Uygulama sayısına bağlı olarak. Birincisi birden çok uygulama gerektiren, birden çok Uygulama gerektiren yöntemler. İkincisi ise tek uygulamalı yöntemler. Tek uygulamaya dayanan yöntemler. Önce şu ikisi arasındaki ayrımın ne olduğunu açıklayalım. Arkadaşlar elimde sınav kağıdı var. Sınav kağıtlarını hazırladım. Gittim sınıfa, çocuklara dağıttım. Çocuklar sınavdaki soruları çözdüler, bana verdiler. Çocuk bilmiyor zaten, güvenilirliği mi tespit etmeye çalışıyorum, başka bir şey mi yapmaya çalışıyorum, farkında değil. Çocuk sınav sorularını çözdü, bana verdi. Ben bir daha o çocuklarla hiç uğraşmadan, ilgilenmeden, bir kez daha onları sınav yapmak zorunda kalmadan sadece o sınav sonucuna bağlı olarak güvenilirlik katsayısını hesaplayabiliyorsam buna tek uygulamaya dayanan yöntem deniliyor. Ancak o sınav sonuçları yeterli değilse, başka bir uygulama daha yapmam gerekiyorsa aynı öğrenci grubuna, buna da işte birden çok uygulama gerektiren yöntem diyoruz. Peki hocam nelerdir bu birden çok uygulama gerektiren yöntemler? Bunlar test tekrar test, test tekrar test ve paralel test yöntemidir. Ya da eşdeğer test yöntemidir diyeceğiz. Arkadaşlar test tekrar test ve paralel test yöntemi birden çok uygulama gerektiren yöntemlerdir. Peki hocam bu yöntemler güvenilirliğin hangi kavramları ile ilgili bilgi verir? Arkadaşlar biraz sonra ayrıntılı bir şekilde bunların tamamından, bu yöntemlerden bahsedeceğim ama şu an için şunu bilmeliyiz. Test tekrar test güvenilirliğin hangi kavramı ile ilgili bilgi verir diye sorarsa kararlılık katsayısı ile ilgili bilgi verir. Eğer kararlılık katsayısı hesaplanacak derse kullanman gereken yöntem test tekrar test yöntemidir. Peki kararlılık neydi? Biraz önce söylemiştim. Zamana karşı dirençli olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorduk. Dolayısıyla ben eğer ölçme aracımın zamana karşı dirençliliğini tespit etmeye çalışıyorsam kullanmam gereken yöntem birden çok uygulama gerektiren test tekrar test yöntemi. Peki paralel test yöntemi güvenilirliğin hangi kavramı ile ilgili bilgi verir? Bu ise tutarlılık katsayısı ile ilgili, tutarlılık katsayısı ile ilgili bilgi verecektir. Tutarlılık katsayısında hazırladığımız sınava benzer bir sınav hazırlıyorduk. O benzer sınavla iki sınav arasındaki ilişkiyi inceliyorduk. Sonuçlarına bakarak sonuçlar birbirine benziyor mu benzemiyor mu? Bunu tespit etmeye çalışıyorduk. Bu ise işte tutarlılık kavramıyla açıklanabilecek bir kavram. Geldik şimdi tek uygulamaya dayanan yöntemler. Burada üç tane yöntem var arkadaşlar. üç yöntem var. Nelerdir bu yöntemler? Şöyle çizeyim. Buradaki yöntemlerden ilki testi yarılama yöntemi. Testi yarılama yöntemi ya da diğer adıyla iki yarı yöntemi ya da diğer adıyla eşdeğer yarılar yöntemi. Tamam mı? Üç tane ismi var. İkinci yöntem K R yirmi yirmi bir. İsmini gördüğünüzde biraz ürküyorsunuz bunu ama çok zor bir şey değil, açıklayacağız. İsmini görünce sanki böyle hesap kitap yapacakmışım gibi geliyor. Halbuki hiçbir şey yapmayacaksınız. Burada da diğerlerinde nasıl yorum yapıyorsak burada da ona benzer yorumlar yapacağız. Üçüncüsü ise Cronbach Alfa yöntemi. Bu da arkadaşlar yine tek uygulamaya dayanan yöntemdir. Burada işimiz biraz daha kolay. Neden işimiz biraz daha kolay? Çünkü bu üç yöntemin üçü de sana aynı başlıkla ilgili bilgi veriyor. Ne ile ilgili bilgi veriyor peki hocam? Güvenirliğin hangi kavramı ile ilgili bilgi veriyor? İç tutarlık. Tamam mı? İç tutarlıkla ilgili bilgi veriyor. Peki iç tutarlık neydi? Soruların birbiriyle olan uyumu. Sorular homojen yapıda mı? Benzeşik mi değil mi? Bunu tespit etmeye çalışıyoruz. Eğer soruların birbiriyle uyumuna dair bir ifade varsa ben bunu tek bir uygulamayla hesaplayabiliyorum. İç tutarlık katsayısını hesaplayabileceğim üç tane yöntem var. Hatta yirmi ve yirmi biri ayıracak olsak dört tane yöntem olduğunu bile söyleyebiliriz. Dolayısıyla şu başlıkların tamamı da bana bununla ilgili bilgi verecek. Şimdi genel hatlarıyla tek uygulamaya dayanan, birden çok uygulama gerektiren yöntemler neler? Bu yöntemler güvenirliğin hangi kavramları ile ilgili bilgi veriyor? Bunlara hakim olduk. Şimdi test tekrar test yöntemini, tahtayı sileceğim. Bunu sildikten sonra test tekrar test yöntemini ayrıntılı, detaylı bir şekilde işlemeye başlayacağız. Bu arada şunu da söyleyeyim, hani geçmeden oraya. Şimdi bazen sorularda yani bu yöntemlerden bahsediyor. Test tekrar test yönteminin kullanıldığını anlatıyor mesela. Bu güvenirliği artıran bir durum mudur, değil midir diye soruyor. Arkadaşlar, test tekrar test ya da bu yöntemin, paralel test yönteminin kullanılmış olması güvenirliği artıran bir durum değil. Bunlar güvenirliği tespit etme yöntemi. Mesela sınavda soru sayısının artırılması. Evet, bu güvenirliği artırır. Ama test tekrar test yönteminin kullanılması ile ilgili bir açıklama oluyor. Hayır. Bu güvenirliği artırma değil, bu güvenirliği tespit etme yöntemidir. Bunu kesinlikle unutmayın. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Cetvel olduğunu düşünün mesela. Bir de boy uzunluğunu tespit etmeye çalışıyorsun, tamam mı? Boyun uzunluğunu artırman için ne gerekir? Süt içmen lazım, yemek yemen lazım, basketbol oynaman lazım. İşte onlar şuradaki bahsettiğimiz kavramlar olacak. Ama cetvel şunlar. Yani bunların her biri birer cetvel. O cetveli kullandığında boyun uzar mı? Hayır. Boyunun uzunluğunu tespit etmeni sağlar sadece. Dolayısıyla bunların her biri birer cetvel. Şuradakiler ise boyumuzu uzatmaya yarayan şeyler, büyümemizi sağlayan şeyler gibi düşünebilirsiniz. Tamam. Şimdi test tekrar test başlığını atacağız. Hepsini ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Ben tahtayı bir temizleyeyim. Temizledikten sonra devam edelim arkadaşlar. Şimdi işte artık test tekrar test yöntemi başlığını attık. Güvenirlik belirleme yöntemlerini ayrıntılı, detaylı bir şekilde göreceğiz. Test tekrar test yöntemini hiçbir şey bilmesen, adına baksan zaten nasıl bir yöntem olduğunu anlarsın. Test, tekrar, test. Ama buradaki kastedilen testler aynı testler olması lazım. Arkadaşlar, biz bir A testi hazırladık. Bu A testinin Ben uyguladım öğrencilerime. Sonra aradan biraz zaman geçti. Birazdan kasıt uzun zaman bu arada, onu da belirteyim. Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra aynı testi, A testini öğrenci grubumuza tekrar uyguladık. Birinci uygulamadaki sonuçlarla ikinci uygulamadaki sonuçlar arasındaki ilişkiyi inceledik. Bu yöntem işte böyle bir yöntem. Yani iki farklı sınav yok. Aynı sınav var. A testi vardı. Yine A testini uyguladım. Arada geçen süre burada bizim için çok önemli. Uzun zaman olmasını isteriz. Peki neden uzun zaman olmasını isteriz? Aynı test olduğu için. Eğer aynı sorular varsa ben bir gün sonra uygulasam çocuk soruları hatırlayacaktır. Dolayısıyla biz o yüzden burada uzun zaman bekliyoruz. Hocam uzun zamandan kasıt ne? Genellikle iki üç haftalık bir ortalama alınır. Ancak bu davranışa bağlı olarak da değişebilir. Doğru zaman tanımı şuydu. Çocuğun soruları hatırlamayacağı kadar uzun, davranışı da unutmayacağı kadar kısa bir süre olması gerekir. Ama ortalama iki üç haftadan bahsederiz genellikle. Neden iki üç hafta bekliyoruz? Aynı sınav olduğu için soruları hatırlamasın diye. Tamam mı? Bak bunu unutma. Peki birinci uygulamayla ikinci uygulamayı teker teker kıyaslamaya başladım. Ahmet'e baktım, birinci uygulamadan yirmi dört almış. Aa, gittim baktım iki üç hafta sonra aynı sınav uygulandığında yine yirmi dört almış. Ayşe'ye baktım birinci uygulamadan elli beş almış. İkinci uygulamaya baktım elli dört almış. Fatma'ya baktım doksan iki almış. Buraya baktım doksan bir almış. Sonuçlar birbirine çok yakın, neredeyse aynı. Yani ben bu ikisi arasındaki korelasyonu inceledim. Eğer bu ikisinin sonuçları birbirine bu kadar benzerse korelasyon nasıl çıkar? Pozitif yüksek, artı bire yakın bir korelasyon var demektir. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa o zaman ne yükselir? Güvenilirlik yükselir. Peki güvenilirliğin hangi kavramı ile ilgili bilgi veriyorduk? Kararlılık. Kararlılık katsayısı yüksektir. Güvenilirlik katsayısı yüksektir yorumlarını yapabiliriz. O zaman gelin bunları teker teker yazalım. Biz ne yaptık? Birinci uygulamayla ikinci uygulama arasındaki korelasyonu inceledik. Yazayım korelasyon. Korelasyon ne ile gösteriyorduk? R harfiyle. R ile gösteriyorduk. Unutmayalım. Korelasyonun nasıl olmasını istiyordum ben? Biraz önce söyledim. Artı bire yakın. Yani pozitif yüksek korelasyon istiyorum. Artı bire yakın. Artı bire yakın. Bunu da belirtelim. Artı bire yakın bir korelasyon istiyorum. Zaten bu ne demek arkadaşlar? Artı bire yakın korelasyon demek benzer sonuç demektir. Yani benzer sonuç elde edildi demek yerine korelasyon artı bire yakın çıkmıştır, pozitif yüksek çıkmıştır da diyebilir.
Eğer benzer sonuç elde edildiyse o zaman kararlılık katsayısı yüksektir diyeceğiz. Kararlılık katsayısı yüksektir diyebiliriz artık. Peki kararlılık yüksekse hangi yorumlar yapılabilir? Kararlılık yüksek diyorsam o zaman güvenirlik yüksektir diyebiliriz. Güvenirlik katsayısının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Zaten güvenirliği tespit etmiş oluyorsun. Peki güvenirliğin yüksek olduğunu söylüyorsan hangi hatalardan arınık olduğunu söyleyebilirsin? Süpersin, tesadüfi hatalardan. Kısaltmıştık bunu. Tesadüfi hatalardan arınıktır diyebiliriz. Onun dışında kararlılığa bağlı olarak şunu söyleyebiliriz. Zamana karşı dirençli bir sınav yapılmıştır. Zamana karşı dirençli bir sınav hazırlanmıştır yorumunu yapabiliriz. Test tekrar teste bağlı olarak elde ettiğimiz katsayının sonucunda bu yorumların tamamını yaptık arkadaşlar. Peki burada ben şundan bahsetmiştim. Özellikle kararlılığı anlatırken size söylemiştim. Dedim ki bilişsel becerileri ölçen sınavlarda kararlılık katsayısı ya da kararlılık kavramı çok fazla aranmaz. Yani test tekrar test yöntemi çok fazla uygulanmaz. Daha çok duysal özellikleri ölçen testlerde aranır demiştim. Sebebi neydi arkadaşlar? Sebebi şuydu. Bunu bir yazalım önce. Duysal becerileri ölçen testlerde daha çok aranır. Duysal becerileri ölçen testlerde daha çok aranır. İlgi ölçekleri, tutum ölçekleri gibi bunları kastediyorum. Bunun sebebi şuydu arkadaşlar. Ben normalde şu anda tarihle aram çok iyi değil. Kötü tarih. Bana öğretmen geldi bir tarih sınavı yaptı. Tarih sınavını yaptı. Sonuçlar çok kötü. Çok kötü. Bu yöntemin uygulandığını düşünelim. Ben birinci uygulama sonrasında hırslandım. Dedim ki ya çok kötü sonucum dedim. Çok kötü bir puan aldım. Ne yapayım? Hemen gittim internete. İnternete yazdım. Dedim ki bu işin ehli kim? En iyi kim tarih anlatıyor diye arattım. Bir de baktım karşıma Aydın Hoca çıktı. Açtım Aydın Hoca'nın videolarını izlemeye başladım. İzledim, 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 izledim. iki üç haftada tarihi yaladım yuttum. Tüm soruları çözebilecek hale geldim. Sonra aynı sınavı bana öğretmen tekrar uyguladı. Uygulamayı yaptıktan sonra sonuçlara baktım. Ne oldu? Yükseldi. Birinci uygulamada çok düşük puan almıştım. İkinci uygulamada en yüksek puan alanlardan biri oldum. Ha, o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Test tekrar test yöntemini uygularken yeni öğrenmeler gerçekleşir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yani dolayısıyla bilişsel beceriler çabuk değişiyor. Yeni öğrenmeler gerçekleşebilir. Ya da tam tersi, tam tersi. Üniversitedeki bu vize finalleri hatırlayın demiştim. Vizelerden, finallerden önce çalışırsın sabaha kadar. Çalış, çalış, çalış. Çalıştıktan sonra sınava girersin. Sınava girdin, soruları çözdün. Çözdükten sonra hele ki o son finalse, son vize ise nasıl oluyordu? Artık sınavdan çıktıktan sonra bir rahatlık. Soruların tamamı attığın her bir adımda uçuyordu. Hiçbir şey artık aklında kalmıyordu. Aynı sınavı sana iki üç saat sonra uygulasalar bile belki aynı sonucu elde edemeyebilirler.
Dolayısıyla bilişsel becerileri gördüğünüz üzere çabuk değişebiliyor. Zamana karşı çok dirençli değil. Yeni öğrenmeler gerçekleşebilir. Unutmalar söz konusu olabilir. Ancak duysal beceriler böyle değildir. Zamana karşı daha dirençlidir. Kolay kolay değişmez. Neyi örnek vermiştim? Benim Beşiktaş'a olan sevgimi ölçen bir ölçek uygulasalar şu anda ne çıkar? Çok yüksek. Aynı ölçeği bana üç hafta sonra tekrar uygulasalar, yenilsek de teknik direktörümüz de gitse ne olursa olsun yine ne olacaktır? Yüksek çıkacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla, dolayısıyla şunu unutmayacağız. Duysal becerileri ölçen testlerde daha çok biz bu yöntemi kullanırız. Duysal beceriler bu anlamda zamana karşı daha dirençli olduğu için. Bunu da unutmayalım. Şimdi duysal becerileri ölçen testlerde arandığından da bahsettik. Aslında test tekrar test yöntemine dair birçok şeyi açıklamış olduk. Ne söyleyeceğiz şimdi? Eklememiz gereken neler var? Özellikle sorularda sana şunu söylüyor. Diyor ki bir öğretmen test tekrar test yöntemini kullanıyor. Öğrencilerin önce sınav yapmış, sonra aradan zaman geçmiş, tekrar öğrencilerini sınav yapmış. Bu iki uygulama arasındaki korelasyon da çok düşük çıkmış. Bunun düşük çıkma sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir, hangisi olamaz şeklinde sorular var. Şimdi ben sana söyleyeyim. Sen de teker teker kendin söyle. Olabilir de olamaz de. Eğer bu korelasyon düşük çıktıysa o zaman test zamana karşı dirençli değildir diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Güvenirlik düşüktür diyebilir miyiz? Evet, düşüktür diyebiliriz. Bunun düşük çıkma sebebi ne olabilir diye soruyor. Tamam, bunu unutmayalım. Şunu söyleyebilir mi? İkinci uygulama yapılırken gürültü çok fazlaydı. Dışarıda yol çalışması vardı. Bu çocukların motivasyonunu etkiledi ve korelasyon düşük çıktı. Bu olabilir mi? Evet, olabilir. Bu korelasyonu düşürebilir. Ya da birinci uygulama yapılırken öğrenciler beden eğitimi dersinden sonra direkt girdiler. Çok yorgundular. Dikkatlerini toplayamadılar. O yüzden korelasyon düşük çıkmıştır. Evet, olabilir. İkinci uygulama yapılmadan önce sınıfta kavga çıkmıştı. Öğretmen çocukları azarladı. Motivasyonları düşük çıktı. O yüzden korelasyon düşük çıktı. Olabilir mi? Olabilir. Bakın, uygulama koşullarının benzer olması lazım. Tamam mı? Şartların benzer olması lazım. Eğer bunlardaki bir farklılıktan bahsediyorsa bu korelasyonu olumsuz etkileyebilir. Peki şöyle bir ifade olsa, sınavdaki soruların çok zor olması. Bu korelasyonun düşük çıkma sebebi olabilir mi? Olamaz tabii ki. Niye olmaz? Aynı sınav zaten. Yani aynı sınavı yapıyorsun. Birinci sınavla ikinci sınav aynı sınav zaten. Dolayısıyla zorsa yine zor, kolaysa yine kolay olacak. Sınavın zorluk derecesine bağlı olarak korelasyon yüksek ya da düşük çıktı diyemem. Tamam? Bunu unutmayalım. Özellikle çeldiricilerde bu ifadeyi görürsünüz. Genellikle de cevap bu olur. Sınavın çok zor ya da çok kolay olması buradaki korelasyonu kesinlikle etkilemez. Tamam. Şimdi test tekrar test yöntemini de bitirdik. Videoyu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda diğer güvenirlik belirleme yöntemlerini açıklayacağız. İkinci yöntemle devam edeceğiz. Paralel test yönteminden bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.